Evet, ben kısayım. Boyum bir altmış. Aslında bir elli dokuz. Hep bir altmışa yuvarlıyorum. Her neyse. Güzel günleri göremiyorum. Çünkü bir elli dokuz. Dolar bile iki seksen. Ben bir elli dokuzum. Evet, Bodrum.
Şimdi burada bir kız arkadaş yorum yapmış, demiş ki uzun boylu kızlar kısa boylu kızların tırnağı bile etmez. Ebe canım, senin boyun benim bacağım etmez. Buradan sadece sana demek istiyorum ki ay götüm.
Bence kısa boylu kızları üzmeyin. Onlar çok tatlı. O ne öyle ya, at gibi boyu olan kızlar çok itici bence. Kız dediğin minyon olur, kısa olur. Onları üzmeyin, onları sevin.
Ha! Hep uzun boylu kız diye headline açıyordunuz. Kısa boylu kız diye açmışsınız. Kısa boylu kız candır. Yemekte kimyon, kadında minyon. Öyle onu alırsın. Evire çevire böyle her şekle sokarsın. Uzun boyluyu ayakları götüne girer be. Kısa kız candır.
Bir şey diyeceğim, bu headline silme olayı var mı? Hayır, çünkü sürekli sürekli gözümüze gözümüze kısa boylu kızlar. Biz bir kere memnunuz. Boyumuzdan memnunuz. Allah kahretsin. Kaldırımdan atlayıp intihar edeceğim.
Sandalyeye oturunca böyle bacaklarını falan sallandırıyorlar. Bence çok tatlı bir şey ve çok zevklidir. Sonra sarılınca sevgililerinin kalp atışlarını duyabilirler. Çok romantik. Şanslısınız ama herkesten önce siz maganda kız triplerine girmeyin. Sen bir on sevimlisin. Yapma. Kızım senin havanı alırım. Ne yapacaksın? Diz kapağıma mı ısıracaksın? Lütfen.
Devede de boy var ama eşeğin arkasından gider diye bir laf var arkadaşlar, duymuşsunuzdur. Ben kısa boylu kızları her zaman daha tatlı ve samimi bulmuşumdur ama gel gelelim benim boyum bir yetmiş iki ama çok da umurumda değil açıkçası. Kız erkek fark etmez, insan olsun.
Şimdi ben de bir altmışım diye söylemiyorum. Ama bir de şöyle düşünün. Uzun boylu olan kızları kolunuzun altına alamazsınız. Topuklu ayakkabı giydiğinde sizden daha uzun olurlar. Onlara rahatça sarılamazsınız. Bize sarıldığınızı düşünün. Böyle küçücük, kollarınızın arasında kayboluyor falan.
Ben onları seviyorum. Çünkü neden? Çünkü şu ana kadar bütün yakın arkadaşlarım benden kısa, hepsinin yanında deve gibi kal. Gören de diyecek iki metre. Hayır, bir yetmiş iki boyum var. Türlü türlü huyları var o kısaların. Hepsi en yakın arkadaşım oldu. Hep garipsenen ben oldum.
En önemlisi benden kısa biriyle olamam mesela. Yani olamam derken öyle bir olmadığı için olamam. O da güzel bence. Öyle bir engel yok en azından önümde.
Kısa boylu kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Kaç yaşında mı? Ne düşünüyorum? İyi esans kısa şişede bulunur. Küçük şişede bulunur.
<laughs> Ne?
İyi esans küçük şişede bulunur.
Mantıklı. Sen kısa boylusun diye mi diyorsun böyle?
Evet, evet. Ben deden işte bir orada sahip çıkmış.
Devede de boy var ama götü yere yakın olandan korkacaksın. İşte bunlar da bir altmış beş boyundaki kızların kendini avutma şekli. Benim boyum bir yetmiş beş, bununla gurur duyuyorum. Ve topuklu ayakkabı giydiğimde kendimi gecekondu mahallesindeki gökdelen gibi hissediyorum. Kızlar bence uzayın artık.
Bodur tavuk her zaman piliçtir.
Kısa boylu kızlar çok iyidir. Çok idealler yani, tam böyle çok seviyoruz. Ailecek seviyoruz. Pınar yeter ama artık bitir videoyu ya. Daha güzel şey diyemeyeceğim, söyleyemeyeceğim. Çok güzeller.
Pahalı parfümler küçük şişelerde bulunurmuş.
Kısa boylu kızlar tayt giymesin. Kısa boylu kızlar ak giymesin. Ay lütfen kısa boylu kızlar topuklu ayakkabı giymesin, çok zorlama duruyor. Lütfen kısa boylu kızlar bunu da yapmasın kısa boylu kızlar. Lütfen kısa boylu kızlar bunu yapmasın, gitmesin.
O ben oluyorum. Biz de uğraşa uğraşa bir hal oldunuz. O bir kere genetik bir şey. Ne yaparsak yapalım olmuyor. Uzun istiyorsa uzunu da var. Onlara gidersiniz. Bitti. Bu kadar bitti. Daha da bir şey söylenmez buna.
Bir de şeyler var. Hem kısa hem portatif, ekonomik boy falan diyorlar <laughs> bunlara. Yani bana öyle diyorlar. Ee, tek kişilik koltukta bile uyuyabilirim. Bir taraflarım da ağrımaz böyle, ay sırtım ağrıdı falan diye de kalk. Üzmeyin lan bize. <laughs>